Crystal Palace, Bayern Münih'in sağ beki Sacha Boey'i Ocak ayında kadrosuna katacak. İki takım, on üç milyon sterlinlik bonservis bedeli üzerinde anlaşma sağladı. Galatasaray'da eski futbolcusuyla ilgileniyordu. Ancak Fransız sağ bek, Avrupa'nın beş büyük ligi içinde kalmayı tercih etti. Gerçekleşmeyen B O N U S L A R, bir nokta yedi sekiz boyundaki futbolcu, iki bin yirmi dört'ün Ocak ayında otuz milyon euro karşılığında Galatasaray'dan Bayern Münih'e gitmişti. İki kulüp arasındaki anlaşmada şarta bağlı beş milyon euroluk bonuslar bulunuyordu. Oyuncunun başka bir kulübe transfer olması durumunda Bayern Münih, gerçekleşmeyen bonusları Galatasaray'a ödemek zorunda. bir milyona bile gitse, İngiliz ekibi Crystal Palace, Boey'i bir milyon euroya bile alsaydı, beş milyon euroluk bonuslar her türlü Galatasaray'ın kasasına girecekti. yirmi beş yaşındaki futbolcu, bu sezon Bundesliga'da dokuz karşılaşmaya çıktı. Sahada sadece dört yüz altmış iki dakika kaldı. Bu süre içinde gol veya asist katkısı sunamadı.